Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ya, merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Minecraft.
Evet.
Ben evimi
Yarın da Roblox oynarız. Belki bakarız yani.
ben yarın da Minecraft evimi yapacağım. Ben on dört katlı.
Evimiz bitirene kadar.
Evet, videosunu çekeriz, değil mi?
Evet, yarın videosu gelecek. O da
Biz on beş tane kat yapacağız ikimiz de. Ay on dört.
Ö- önceki videoda beş bin like'ı geçmiş hatta.
Ben <laughs>
A- az önceki bölümde beş bin like geç.
Bağırmayın, ses yapmayın. Bak geç oldu artık.
Tuana beş bin like'ı geçmiş.
arkadaşlar.
on beş bin like atmışlar.
Deniz, Deniz yardım et, Deniz, Deniz.
Bugün bu videoya kaç like gelsin?
bin beş yüz.
Tuana <laughs> Tuana'yı duyduğunuz gibi beş bin like bekliyor.
Yusuf gel Yusuf.
Ay, on beş bin like bekliyoruz.
Yusuf.
Deniz bir şey yap Deniz.
Ne oldu?
Deniz, Deniz. Evim sularla basıyor. Evim sular oldu.
Bir şey koy.
Koyuyor Deniz. Daha çok yükseliyor.
Heh. Şuraya da koy.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ben onu Tuana yapmıştım.
Ya Rabbi.
Benim evim.
Ya arkadaşlar ya ne oluyor?
Burası kapılar.
Ya Deniz daha çok tutuyor. Minecraft ev. Ya başı bu sırtım. Ya Deniz yardım et, olmuyor. Sen yapınca oldu. Deniz bak buralar oluyor. Arkadaşlar ben Deniz'in evini size göstereyim.
Sen iyi ol.
Deniz ne yaptın? Burası boş.
Yaptım. Buradan niye başlıyor?
Ya yeme oraya. Şükür ama oradan da ha Deniz Deniz falan falan.
Şunları kırmam lazım. Niye şelale yaptık biz?
Ya Deniz, o benim en sevdiğim evim.
Şunu da koy.
Yes. Arkadaşlar ne şöyle şöyle yapayım mı?
Nasıl yap? Şöyle şöyle. Sonra şuraya boş bir oda yapmanı istiyorum.
Tamam şöyle.
Orada kitaplar olacak.
Çarpık çarpık.
Gidin. Su gitsin lütfen. Bir balığım. Yaptım sonra düzelttim.
Onlara bir de şey yap. Soy. Evet soy öyle.
Hii, burayı soyayım mı?
Nereye?
Buraları soyayım mı?
Evet soy soy. Şu beyaz yerler çıkana kadar ama şunları şey yapma, soyma.
Tamam.
Bak odan hazırlanıyor.
Tamam.
Minicik o video. O videoda o videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Pencere yapayım mı buraya?
Bir de yeni video çekmiştim ben.
Pencere yapayım mı?
Nere nereye?
Şuraya.
Yap. Nereye?
Tamam. Şuraya.
Yap.
Tamam.
Biraz karanlık olmasın ya. Ama şu pencereden yap.
Ne zaten ışık koyacağım.
Bu pencere.
Deniz yapıyorum.
Ay.
Lan.
Aşağı şöyle. Ona bas.
Ah! <laughs>
Ona bas şuraya. Ona bas. Böyle.
Sen böyle mi seviyorsun?
Hı hı.
Açalım şimdi ışıklar.
Lan suyun ne işi var burada?
Ya!
Burada suyun ne işi var? Git. Onun evini su basmasın artık yeter.
Ay. O balıkların yüzünden balıklar yine soymuş ya. Değil mi?
Evet ya. Onu düzelttim. Sen soyarsın artık. Ben eve yapayım. Sen yorulma.
Arkadaşlar.
Ee... Lan örümceğin ne işi var burada?
Lan.
Tek attım.
Çünkü kılıçla.
Kılıç değil bu, balta. İpin ne işi var burada? Ha! En azından şuraya
Bütün ver topu ona.
kapı koy. Oksijen.
Arkadaşlar bak ben bu balıkları artık evimde istemem.
Evet, Tuana gıcık oldu şu balıklara. Çünkü soymuşlar. Biz soymadık.
Deniz ben bu suyu nasıl alacağım?
Gel gel gel.
Suyu nasıl alacağım?
Dur. Ama su akması lazım.
Ya!
Ya su akması lazım. Boş ver.
Neyse böyle kalsın.
Sonra yapacağız.
Tamam böyle böyle.
Ama balıklar yine soyacak ki.
Soyarsa ben artık onların işini bitirdim.
Soyucu.
Öldüreceğim onları.
Ve bir daha gelmeyecekler değil mi? Gıda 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 o.
Arkadaşlar ben o sinir oldum ondan ya.
Evet.
Balıklardan sinir oldum.
Benim balıklarım öyle bir şey yapmıyor.
Bir de şelalemizi de bozmuş. Şelale yapmıştım oraya. Denizin, denizin sayesinde.
Yusuf Kerim'i tekneye koydum bir yere kaçmasın. Tekne mi?
Bir tanesini öldürdüm.
Tekne. Bak. Niye?
Aa, şelale yaptım.
O kadar yeter. Çünkü çok yapınca her yere sıçrıyor. Tam denize atlama yeri.
Ben bunu soyacağım.
Tam denize atlama yeri.
Bir dakika.
Ben buraya yapmayacağım.
Havuzumda kaplumbağa var. Senin işini bitirmem lazım.
Ay Deniz bak nasıl şelale yaptım. Bak çok tatlı oldu.
Evet. Yatağa gerek yok.
Böyle kalır arkadaşlar. Şelalemiz de oldu. Başka şelale yapmayacağım arkadaşlar.
Gıda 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 gıda. Allah!
Yallah bismillah.
Ha, küçük kaplumbağa.
Mete Kayagil.
Aa, o, o benim havuzumda kalabilir.
Mete, Mete Kayagil diyor ya. Yallah bismillah diyor ya.
Sen git ama. Yavrunu burada bırak pislik kaplumbağa.
Ama o annesi Deniz niye öldürdü? Tek başına kaldı bak annesini üzüldü. Neyse arkadaşlar.
Ama sana bir anne bulmam lazım. Hop, bakalım annen neredeymiş senin?
Ya onun annesi ise. Arkadaşlar dur ben size tanıtmadım evimi.
Annesi değil.
Neyse şuradan gidelim.
Arkadaşlar annesini öldürdüm yanlışlıkla. Keşke ilkten söyleseydim. Ne be lan?
Şimdi burası bizim evimiz.
Oksijen mi lan o? Oksijen!
Bu oksijen mi oluyor?
Evet. Kırdım.
Şarjım on beş.
on beş mi? Benimki on üç. İki fark var.
Hmm. Ne oynuyorsun? Mike.
Hmm, Minecraft.
Yana. Şimdi arkadaşlar evimi tanıtayım. Böyle.
Benim, ben de evimi tanıtmak istiyorum.
Arkadaşlar burada balıklar var. Ya! <laughs>
Ne oldu?
Reklam ya.
Senin burada ne işin var lan? Pislik. Puf.
Topa.
Demir.
O ne? O ne?
Şeydi ya.
Örümcek mi?
Örümcek.
Ha tamam.
D yazınca çıkıyor zaten.
Ya bak. Balığı öldürdüm çünkü kaçmış. Sinirimi bozuyorlar. Şimdi kapımızı kapatalım.
Balkona kimse gelmemiştir umarım.
Arkadaşlar bakın burada balıklarımız var.
Oo, balkonuma bakın.
Şelale de yap. Ya bak. Ya çıkma ya.
Kim çıkmaz?
Ya. Kırmışım yanlış. Arkadaşlar. Burada koca bir sandık var. Bu bunu ya da ben. Heh bakın ben iki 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 yap ikişerli yaptım.
Burası balkonum.
Böyle bir şey oldu.
Burası da yatak odam.
Neyse arkadaşlar. Burada.
Burada da ee, ee, buraya gelmeyelim.
Arkadaşlar sizi üzmek Niye?
Burada hayvanlarım var.
Niye?
Hepsi de öpüşüyor.
Benim balıklarım öpüşüyor.
Benimkiler ne? Koyunlar öpüşüyor koyunla.
Koyunların.
Evet. İki koyunla öpüşüyor.
Bak nasıl oluyor biliyor musun?
Burası da benim yatak, yatak yerim.
Ya! Arkadaşlar ben bu reklamları hiç sevmiyorum ya.
Evet.
Bizde hiç reklam çıkmıyor.
Çünkü benim telefonum Poco.
Ne?
Çünkü benim telefonum Poco.
Bak bir. Ay. Bu birinci sandık. Bu da ikinci.
Oo, bakın ne var. Küçücük bir yer.
Birinci sandık o. Bir sandığımız.
Niye ben küçücük bir yer yapmışım?
Hayır.
Tuna niye küçücük bir yer yapmışsın?
Ya!
Burada yatağım olsun, yatak.
Arkadaşlar.
Ne oldu Tuna? Yatak.
Reklamı öldüreceğim.
Abi.
Öldüreceğim.
İki yat Yok, bir yatak sığar buraya.
Arkadaşlar.
Buraya bir yatak sığar.
Bir videomuzda bak Alper dayım ne, ne demişti biliyor musun? Rezil.
Horozuma diyor ya.
Çok sinir oldum.
Evet ya.
Aşağıdan sesi bile geliyor. Çığlık çığlık atarak konuşuyor.
Şu pencereleri açalım ya.
Ben açtım ki onları.
Oh. Bunları açtım ben. Gıda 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 o abi benim fantom.
Ya balık ne yapıyorsun?
Vicipiko vicipiko.
Deniz ne yaptığına bak.
Vicipiko takmacı.
Deniz halay çekiyor balık. Şöyle şöyle zıplıyor da.
<laughs>
Burada da yatağım var arkadaşlar.
Burası çok karma karmaşık karışık.
Böyle kitaplarım kitap. Bu arada biz Deniz'le kitap okumayı çok severiz.
En çok severiz.
Çok çok.
Onu diğer
Böyle şeyler var işte. Burada bir sürü lamba var.
onu elli kere söyledik arkadaşlar.
Değil mi Deniz?
Lan şu görünmüyor ya. Şuraya lamba koyayım.
Benim en sevdiğim oyun Roblox ve ne biliyor musunuz? Bu arada ilk, evet.
Minecraft.
Deniz buraya oturak yapmış. Ama ne yapmış?
Oturak yaptım işte.
Ama ne yapmış? Ama kızgın oldum kuzenime.
Ben ben sana ne yaptım ki?
Ama bak ne yapmış. Ama güzel olmuş oturak.
Oturman için yaptım ben onu zaten. İki tane yapacaktım ya, daha yapamadım.
Niye? Bir tane mi burada var?
İki kişi. Oraya iki kişi.
Gece olmaya başlıyor arkadaşlar.
Hemen uyumanız.
Üst kat.
Ya!
Ben de gece olmaya başlıyor baksana be. Ay, ay güneş.
Bence uyumamız gerek.
Benim
Ay keşke fotoğrafını çekseydin şöyle.
nasıl çekeceğiz?
Onun bak. Şu şu.
Şunu.
Şöyle yapıyorsun, ben çıkıyor şöyle fotoğraf çekiyor ama ben yapamıyorum.
Nereye basıyorsun? Nereye basıyorsun?
Şöyle yapıyorsun ama fotoğraf çekiyor ama ben yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum lan.
Benim şarjım on dört.
Benim şarjım dokuz.
Bakayım bir daha bakayım. Ne on üç mü?
Nasıl çekeceğim? Benim
Ve şarj yok.
güneş batmış. Hemen uyumam lazım. Zombiler benim evimi basacak.
Arkadaşlar zombiler benim evimi basacak. Deniz'in dediği gibi.
Evet basacak. Ben uyudum hemen. Lan bir balık kaçmış.
Ne yapayım?
Çok uzak.
Ya ne yapıyor yatağımda?
Şey balık.
Şimdi sen ananı veremez miyim? Şimdi seni yiyeceğim çiğ çiğ.
Ye. Nasıl yiyeceksin ama?
Arkadaşlar üst katını gösteremedim. Çünkü
Yani şuraya şunları çekmemiz lazım.
burada güzel.
Oo. Üst katı da kapalı. Biz benim evim bitti kardeşim. Şu şekle bakın.
Deni kardeşim mi?
Bu şekle bakın. Şu şekle başın bakın dedim.
Tövbe tövbe. Namaz kılma şeyine benziyor.
<laughs>
Camiye benzemiş lan. Anneanne Deniz'in evine baksana, camiye benzemiş.
Dur dur dur. Bir de cami şeyini yapayım.
Ya.
<laughs> Tam olsun. Heh. Koy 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 koy.
Arkadaşlar burayı ben daha yapamadım.
Şuraya soba yapmamız lazım. Soba. Where are you? Where are you?
I see you.
I see you.
Bizim okuldakiler süpürgeyi alıp böyle insanları neredeler diye buluyorlar. Bak, Asiye oynamak isteyenler el kaldırsın diyorlardı. Ondan sonra süpürgeyi alıyordu Kübra. Ondan sonra evet.
Teneffüste mi? Öğretmen gelmiyor muydu?
Senin
Tamam, şimdi tam bir cami.
ya! <laughs> Deniz onları sil, çok komik oldu.
<laughs> Saçını yapacağım.
Hayır.
<laughs> Saçı çok güzel olur.
Hayır Deniz yapma.
Ben yapmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar komik gülsün diye yapıyorum.
Ama arkadaşlar sevmez ki senin evini öyle.
Sever ya. Niye sevmesin? Onlar benim takipçilerim.
Benim hesabımı çaldılar. yirmi tane abonem vardı ya.
Evet. Duyduğunuz gibi.
Ama artık hiç abonem yok.
Sıfır abonesi var. Tuana'ya da abone olun yani. Uğur yazarsanız çıkınacak.
Uğur yazın çıkacak.
Evet.
Deniz Uğur yazdı ama çıkmadım.
Bende çıkmıyor galiba. Şu an saç, şu an çok güzel oldu.
Uğur yazdı, Uğur Böceği çıktı.
Evet. <laughs>
Uğur Böceği diye bir çizgi film olur ya arkadaşlar.
Evet. Herkes izliyordur.
Ama biz izlemiyoruz.
Ablam bile izliyor. Evet, ben sıkıldım artık ondan. Ablam ya hala izliyor.
Ne? Abart Deniz.
Hayır, hala izliyor. Yalan atmıyorum.
Deniz senin ablan on üç yaşında.
Evet.
Ve yedinci sınıfa gidiyor.
Sekizinciye geçti. Bir.
Hayır.
Sekiz, evet, yedi. Tamam.
Bu ne?
Şimdi bir.
Arkadaşlar bu ne yaptı? Çılgın kuzenler yazsaydık ya.
O ben yazabilirim. Bu şu şunun üstüne beyaz renkli.
Çılgın kuzenler. Ama kalın olması gerek.
Beyaz. Beyaz. Be.
Evet, senin evin çılgın kuzenler. Senin evinin adı çılgın kuzenler. Bir de numaranı yaz evinin önüne.
Benim evim. Dur. Niye buraya?
Evin ev numaran ne olsun? yüz elli beş bin.
Chill.
yüz elli beş elli. yüz elli beş elli.
Tamam, ne alaka be?
Ç. Ç.
Chill.
Ben daha fazla yapma. Bir de A, Ç, Ç yap. Şöyle Ç. Cılgın oldu Deniz. Cılgın kuzenler. He.
Chill.
Bu da soru işareti gibi oldu. Deniz ne yaptın?
Chill.
Kalın yapsaydın.
I. Çılgın. G nasıl yapılıyor? Çok zor G yapılıyor.
Gamze. Neyse arkadaşlar, ben sizi niye be beklettim ya? Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam. Chill.
Gın.
Chill. Nerede lan? Ay, yanlışlıkla yaptım vallahi arkadaşlar, özür dilerim.
Bu, bu güzel evimi kimler için yaptım biliyor musun?
Benim için.
Ve kimler?
Kuzenlerim için.
Bir tane daha var. Zaten sen benim kuzenimsin. Biz dörtlü kuzenimiz.
Dört, dört kuzenin için.
Bir tane daha var.
Çıl.
Aa.
Çılgın.
Arkadaşlar için de.
Evet. Çılgın.
Deniz, ben bu evi lamba çok az yapacağım.
Gın. Ben buraya yetmedi ya. Ben buraya nasıl G yaptım o zaman? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Çılgın. Yani bu nasıl bir G'dir? Nasıl silseydim ya. Gın. Ya şunu G olarak sayar mısınız be? G yapması çok zor da.
Deniz bu ne?
G. G çok zor yapılıyor. Çünkü yer kalmadı ki.
Çılgın yazdın sadece.
Çıl. Çıl.
G.
G.
I nerede?
Çıl. Çıl bu ı. Çılgın. Ama G yapamıyorum. Şuraya. Şunun da çok büyük şeyi var ya.
Ama buraya I gelmesi gerek.
Yo. Bu Ç değil ki.
O ne?
Ya G yapamıyorum. G yapamıyorum. Şuraya koyarsam arkadaşlar kabul etmez.
Tamam, eder eder. Yap yap.
Ya orta orta lazım onun için. Üç tane yapsaydım ya.
Şarjım on.
On mu? Benimki üç. Benim şarjı takmam.
Betül.
Betül benim şarjım üç.
Benimki on.
Benimki altmış üç. Her zamanki şarj.
O zaman ver.
Alın.
Şuraya at.
Ben oraya atacaktım zaten. Niye geldin?
Benim üç olduğu için ilk ben takıyorum. Çılgın.
yirmi beş olunca bana vereceğim.
Gın. Ç'nin şeyi şuraya yapsam olur. Çılgın.
Ya arkadaşlar.
Ç yapsam sayılır mı? Acaba şöyle yapsam sayılır mı? Ç. Böyle yapsam sayılır mı Ç ya?
Bakayım.
Şuraya yer kalmadı oraya.
Aa, dur bir. Ama o da şey gibi.
Üç tane yapmam ortası. Tamam, G oluyor Tuana. Ve yaptık.
Çılgın.
Tamam. Ç oldu lan bu. G, G böyle sayarlar mı?
Çıl.
Anlamıyorum ki ya.
Ortasına koy. Çılgın.
E bak bir, bir tane, üç tane olması lazım ortasına koy.
Deniz bir de kuzenler yazacağım. Onu nereye yazacağım?
Çılgı, çıl, çıl,
Gın ne yapmadı?
ın.
Çılgı oldu.
Onları da çıl, gı, gı.
Ay arkadaşlar ben sizi niye bekletiyorum? Hemen yapayım sizin için.
Şuraya, şuraya bir tane oksijen koysam. Şuraya, şuraya. Olur ya. O zaman bir tane daha koymamız.
Deniz sen katını bitirdin mi?
Bitti hatta. Tamam.
Kaç tane katın var?
Buraya da
Hani on dört tane kat yapacaktın. Arkadaşlara söz verdik.
onu da bir sonraki videoda yaparım. Yani bunun şuraları yapalım mesela. Şurası köylüler için olacak. <laughs> Evet.
Orada köylüler mi yaşayacak?
Evet. En yukarı çıkalım. Bakalım kaç tane sonra bak bitecek mi acaba?
Köylüleri nasıl taşıyacağım? Keşke şurada hayvanlar ol- olsaydı.
Sonra bak bakalım bitecek mi? Çok zor bitiyor.
Deniz'in evi... Ay benimki akşam oluyor.
Zil lazım bana. O da buradaydı.
Her evinde de zil var.
Daha yeni zil koydum. Zil burada.
Bir tane daha var, onda da zil var.
Tamam. Hangi evde? Tamam, benim uyuma vaktim geldi. Hem de en üst katımda uyuyayım.
Ay arkadaş.
Ya!
Ne oldu?
Ne güzel oynuyordum arkadaşlar.
Benim uyuma vaktim geldi arkadaşlar. Gerçek değil, oyunda. Ay gelmiş. En üst kat burası değil. Burası çatılı olan yerler. Balığımı.
Şarjın kaç?
Şarjım daha dört. Lan yataktan çık.
Benimki Deniz. Dokuz.
Dokuz mu? Ya hani kaç olunca dedin sen?
Saat oldu. Bak bir. Saat yirmi dört saat. Yok şaka. Arkadaşlar burada ben oraya havuzumu yapıyordum. Arkadaşlar ben uyu uyuyacağım. Çünkü evime zombiler basmadan uyuyayım.
Benim de yatak odama gel. Başka yer var mıydı lan?
Ya.
Burası çatı zaten. Başka kat yok. Burası en son kat.
Bir dakika oturmam gerek.
Uyuyalım bakalım. Heh. Güneş geldi. Kapatalım. Yok lan, ışık olsun lan şuraları.
Burası, burası kitap koleksiyonu.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır.
Ha, daha evini bitirmedin mi sen?
Deniz benim uyuma saatim oldu.
Ar-
Dersen sen bitirebilirsin.
Bitiremem. Ben biraz...
Beraber mi bitireceğiz?
Evet ben bitirdim de evimi. Seni bek
Tamam arkadaşlara göster. Bak şöyle şöyle böyle böyle oldu.
göstereceğim zaten.
Ya bak balık. Bak halay çekiyor. Girdi bile.
He şuradan aşağı inelim bakalım.
Hmm. Lan çık çık çık. Hop. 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 Çık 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 çık.
İnemiyorum ki. İnemiyorum. Heh.
Yeğenim.
Hadi şuraya.
Dörtlü kuzenler ne haber ne haber dörtlü.
Koyunlar burada halay çekiyor.
Deniz ah. Aslında benim kaç tane kuzenim var biliyor musun? Dört.
Evet biliyorum.
Babaannemin babaannemin evinde kaldı o da. Babaannem.
Naz ve Esila.
Hayır onlar bizim kuzenlerimiz değil Deniz. Onlar bizim akrabalarımız.
Ne alaka?
Deniz onlar bizim arkadaşlarımız.
Gerçi Naz'la Esila arkadaşlarımız diyor.
Bunlar şey değil mi kuzen? Kuzen değil.
Baksana.
Kuzen.
Duyuyor musun beni?
Değil. Arkadaşlar bak.
Ya susun ya. Her özel şeyinizi anlatıyorsunuz ya. Kapatın o videoyu, silin. Çabuk silin. Her özel şeyini bize anlatıyorsun.
Arkadaşlar ben bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.
Silin.
Sileceğim zaten.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Her özel şeyinizi anlatıyorsunuz.
Yarın çekeriz.
Yeni video gelecek.
Değil mi Deniz?
Evet.